Bilmem hangi şehrin sokaklarında cirit atıyor duygular. Ellerin, ya onlar kime uzanıyor? Gözlerin başka gözlere uyanırken, ağarmış saçların da mı utanmaz? Severdin, öyle söylerdin. Gece gündüz fark etmez, gelirdin. Çaya kattığın kelam, ekmek arası huzur vardı, bilirdim. Kepenkler kapanmadan gittin. Gelen ayakların da mı utanmaz? Yıl bilmem kaç, hasretin bıraktığın o dükkanda. Gurbet dediğin aha şimdi, Van, Şanlıurfa'da. Sen sevemedim diye gittin ya, seviyorum diyen dil de mi utanmaz? İnanmadım sevdiğine, ne elim uzandı eline, ne de dilim vardı sevgiye. Sen kaçıp gittin ya, sorgusuz sualsiz kesip attın ya, vazgeçen yüreğin de mi utanmaz? Kırgın değilim, haliyle kızgın da. Hak yazdıysa bir dağ altında da, duam hep senden yana. Ben diyemedim yar sana, sen benden gittin ya. İncir ağacı diktim gönül yarama, sen benden gittin ya.